Oğlandan fayda göremiyorum. Kızlardan hiç fayda görmek de istemiyorum. Çünkü onlar kendilerine anca bakıyorlar. Ben de diyen hesabı ayaktan düştük düşeceğiz yani. Ayaktan düştük düşeceğiz. Benim de diyenin hesabında yemem içmem lazım. Hatun da diyenin hesabında ne bileyim ben. İhtiyacımız çok. Yardım edenimiz, bakanımız yok. Adım Dursun, soyadım Şimşek. Şimdi burada bu giden muhtar, ben kaymakamlığa gittim. Beni dinledi sağ olsun kaymakam bey. Bana birisi geldi, 30 milyon istedi bunun üstünü çatıyı değiştirmesi. Tam 8 yerinden akıyor burası. Burası 8 yerinden ileğinleri koyuyor, kovaları koyuyoruz ondan sonra. Yapacağız dediler. 2000 lira parayı da bankadan parayı aldım, yanımda duruyor. Parayı elimden aldı. 1000 lira biri aldı, muhtar aldı. 1000 lira da muhtarın adamı aldı. 2000 lira öyle gitti. Ben bu kaymakama geçsem desem ki kaymakam bey durum böyle böyle, benim evim oturduğum yer sallanıyor, yıkılacak. Diyecek ki sana falan o giden kaymakamlık yardım etmiş diyecek. Sen yardım görmüşsün diyecek. Kaymakamdan da yardım gelmiyor. Kimseden yardım gelmiyor. Bu arabayı alırken 6 bin lira birisi yardım etti bana. Allah razı olsun. Allah bütün işlerini kabul etsin. 4 bin lira biri yardım etti. Üzerinde biz yaşlık maaşını doldurduk. Bu sakat arabasını aldım. Hanımla gidip tuvalete gidip geliyor. 2000 lira yaşlık maaşı alayım deyin. 2000 lirayla ben kiramı vereyim, elektrik mi vereyim, su mu vereyim? Bir bayan yardımcı ihtiyacımız var. Muhtarla da aramız limonu, ondan sonra bir kaymakamlığa gidecek, onaylanacak da bir bayan temizlikçi haftada 15 günde gayrı ayda ne zaman gelecekse. Çok zor durumdayız. Bu ev bir 10 kişi girsin bu eve, ev yürüdü. Ev sahibine diyecek yüzüm yok. Çünkü Allah bin kere razı olsun. Adam dedi ki ondan sonra amca oturun dedi. Sonradan da işte bir iki hafta oldu. Onun damadı var. Amca dedi evden çıkabilirsin dedi. Hayli ben karışıyorum dedi. Ben şimdi o lafı yuttum, konuşamadım. Bir haber gelmedi bana ki oturun, boya aldım, boyatacaktım, boyatamıyorum. Kömür yakamıyorum. Odun yakıyorum. En azından 20-25 milyon oduna para vermem lazım. Ama şimdi aşağı indiğim zaman görürsünüz. Sokaktan bulduğum odunları sürüyüp çekip alıp getiriyorum. Onları kıracağım. Kışın en azından 20-25 milyonluk şey geliyor, odun geliyor buraya.
Gitti, o şey olan, sporcu doktor olan şey yaptı, başladı. Ona söyledim, amca dedi, ben dedi makamıma oturduğum zaman dedi, gel oraya başla dedi. Ondan sonra biz oraya gittik. Karnımızı doyuruyoruz. Diyelim ki çorba parasını çıkarıyoruz ara sıra. Hanımın ilaçlarıyla bizim hani yeme, içme, elektrik, su bunlar çok bizi yoruyor. Bir de hanımın bakıma da ihtiyacı var. Ben de ayakta duramam. Ben de hastayım. Şimdi ilaçlarım daha yeni bitti benim. Diye geçen gün gittim. Oğlandan fayda göremiyorum. Kızlardan hiç fayda görmek de istemiyorum. Çünkü onlar kendilerine anca bakıyorlar. Ben de diyen hesabı ayaktan düştük düşeceğiz yani. Ayaktan düştük düşeceğiz. Benim de diyenin hesabında yemem içmem lazım. Hatun da diyenin hesabında ne bileyim ben. İhtiyacımız çok. Yardım edenimiz, bakanımız yok. Bu evi inşallah bir hayır sahibi çıkar da der ki senin çatını ben yaptırayım der. Allah izin ver de inşallah ayağınız uğurlu gelir. Bana bir Allah tarafından bir Allah kulu yardım ederse dünyalar karı koca biz yaş olaraktan dünyalar bizim olacak. Çünkü kafamız örtülsün, yağmur yağmasın. Odun alacağım en azından 25-30 milyon para lazım. Onu toparlayamadım. Gelinceye kadar aha 20 lira 25 lira burada var, 10 lira da orada var, 30 lira para var orada. Şimdi 15-20'de yani orada bekleyin böyle bakın gelen giden oluyor mu? İnsan yok Sapanca'da. Herkes tatilde orada burada. Kışın da soğuk diye millet çarşıya çıkmıyor. Orada iki tane tuvalet var bak. Erkeklerin iki tane tuvalet. İki tane tuvaleti var. Bayanların bir klozet, bir tuvalet var. Adam geliyor diye hesabında gelmiyorlar, gelmiyorlar. Üç kişi geldiği zaman birisi dışarıda kalıyor. Orası da bozuk. Gitmesem olmuyor. Gitmesem aciz, ihtiyacımız var. Sabahleyin gece saat 4'e kadar vallahi ayaktayım. Böyle televizyona bakıyorum, uykum gelmiyor, uyuyamıyorum. Bu hanımın çok ihtiyacı var. Bir güne bir güne alıp da götürüp şu gölgelerde falan bir çay içiremedim, gezdiremedim. Hediyenin hesabında. Çok ihtiyacımız var ama yardım edecek, bakacak kimse bizi burada görmüyor. Gömüldük kaldık buraya. Hanım ne diye biliyor musun?
Cenab-ı Allah diye ne emrettiyse o olur diye, yıkılırsa diye, altında kalırsak ölürsek diye o da diye Allah'ın diye. Cenab-ı Allah'ın bileceği bir işi. Bu çok hayır sadaka da kabul etmiyor öyle şey yaptığı zaman. Birisi bir şey ikram ettiği zaman almıyor. Benim ekmeğimiz var diye işte paramız var diye sağ olun diye. Böyle bir yani Allah'ıma çok şükür ben ailemden çok memnunum. Kimsenin yardımını da kabul etmiyor. Kaymakama gitmek için buradan muhtar diyecek ki Dursun amca seni kaymakam davet ediyor. Seni ben bir kaymakama götüreyim. Seni ben durumlarını bir anlatayım diye muhtar. Muhtar olduktan sonra hiç yüzümüze bakmadı. Bir ihtiyacınız var mı demedi. Yardım paketi geldi bana. Şu kadarcık bir şey geldi. Adam koca koca koli yaptırıyor Talip Erdoğan. Millet herkes fakir fukaraya dağılıyor. Bana geldi şu kadar bir koli. Dedim ya yardım geliyor, yardımlar çıktı dedim böyle böyle. Amca dedi sana verdim ya dedi. Hani senin gibi birisi almış. Al bunu bir fakire verdiğini. İçinden yarım kilo yağ çıktı, bir paket şeker, bir paket pirinç, makarna. Yardım edecek kimsemiz yok. Biz buraya gömüldük kaldık. Bizim elimizden tutacak Allah'ın kulu yok. Benim en azından 30 milyon oduna vereceğim. Diyen hesabı elektriğim, suyum çok geliyor diyen hesabı. Ve 300 lira, 500 lira geliyor diyen hesabında. Yaşlık maaşını da aldıkça alıp da elektriğe suya verdikten sonra hanıma ilaç parası kalmıyor. Kaldık. Burada biz kaldık yani. Gömüldük kaldık. Cenab-ı Allah tarafından bir Allah'ın kulu demiyor ki ya bu adamlara bir bakalım, selam verelim. Ne, nasıl geçiniyorlar, ne yapıyorlar diyen bir Allah'ın kulu yok. Ne yapalım gülüm? Durum böyle. Hanım astım hastası. Kolu kesilecek. Yani illa kolu kesilecek. Böyle gittiğiniz zaman baksan böyle moralıyor, bilmem bir şeyler oluyor. Dün dedi ki şu kolumu dedi biraz açabildim Allah'a çok şükür dedi. İşte durumlar böyle. Bu gördüğün eşyalar Allah razı olsun yardım ettiler. Çamaşırımı, çamaşır makinemi, buzdolabımı da ev sahibi buranın hastaları vardı, amcaları. Onun için aldılar. Çöplerden getirdiğim eşya. Al şuna para verdim ben bir tek. Şu çekyata para verdim. Bunlar çöpten gelen, dışarıdan gelen, çöpe atılan artık. Geçiniyor mu? Geçiniyor. İnşallah bir Allah'tan korkan Allah kulu der ki ya bu adamların bir elinden tutalım bir yardım edelim. Çatısını yaptıralım, odun alalım der. Ben odunu, bu sene bir odunu alsam var ya Allah'ıma şükür derim. Karnımı nasıl olsa doyururum.
Oduna, bugün odunun tonu olmuş 2400-2500 lira. Yorulduk. Böyle elimizden tutup da bir Allah kulu yardım edecek diye bakıyor sağa sola. Başkan hiç adamın sıkıntısını dinlemiyor yani. Tamam, beklersen bekle diyor da beklemesen kapat git diyor. Ya ben halden durumdan anlayacak bir durumda değil. Adamın işi başından aşkın. Şimdi doğruyu konuşacağım. Kırıklar, dökükler diyenin hesabında. Adam hani ya tuvaletçi diye ya. Demiyor ki bu adamın bir evini kontrol edelim, gezelim. Bu adam yaşlı adam, bu adamın gelirine, giderine, yiyeceği, içeceği var mı diye soran bir kimse yok. Ben de aksine gitmiyorum. Yani başkanım yani böyle açız veya ihtiyacımız var demeye gitmiyorum. Çünkü utanıyoruz. Ben öyle şey çocuğu değilim yani. Sahipsiz şey değilim. Ben çiftlik sahibi Ömer Ağa'nın oğluydum. Cenab-ı Allah öyle böyle bizi bu duruma düşürttü. Ne yapalım? Buna da şükürler olsun. Evim akmasın. 8 yerinden akıyor burası. 8 yerinden akıyor. Şurada yürüdüğün zaman belli olur, sallanıyor ev. Durum böyle gülüm.
Tamam. Kapat Serkan.